Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir tane daha oyun göstereceğim. İsterseniz bunu oynayabiliriz. Böyle yani isterseniz yani. Arkadaşlar, ben böyle oynayacak oyun bulamıyorum ya Roblox'ta. Bu arada çok değişik bir şey oldu tabletimde. Burada böyle şeyler gösteriyor. Normalde göstermezdi ama bugün bir bug oldu. Evet arkadaşlar, şimdi oynayacak oyun arıyorum. Biraz da hastayım. Okula gitmedim o yüzden. Biraz hasta olduğum için size video çekmek istedim. Arkadaşlar ya da hangisini oynayacağız? Çok oyun var. Seçemiyorum. Burada da ablam falan gelmeyecek. Arkadaşım gelecek. Onunla da videolar bekliyorsunuz biliyorum. Çünkü ilk videomu onunla çekmiştim. İlk video değil de ikinci videomu onunla çekmiştim. Bildiğiniz gibi benim bebeklik arkadaşım, bilmiyorsunuz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Çünkü kanalı daha yeni açmış gibiyim. Böyle sesimi ilk defa duyduğunuz.
Tabii. Hepsi birbirinden güzel.
Ay, gördünüz mü şunu?
Bunları göstereyim. Sen değişik bir resim.
Böyle biraz yavaş yavaş geçeyim de benim gördüklerimi siz de görün. Yalnız buna yanlışlıkla girdim ama güzelmiş.
Buyur bakalım.
Polis falan diyor. Evet, şimdi de ne oynasak?
Sen saksıyı kamyonetin içine koymazsın diye tahmin ediyorum. Bunu yapsa yapsa Kerem yapar.
Arkadaşlar burada da arkadaşım, ay arkadaşım diyorum. Kardeşim çizgi film izliyor da.
Peki ben hangisini çizdim? Sanırım buldum. Bu senin resmin. Bu çizgileri nerede olsa tanırım. Çünkü bu çizgiler benim kızımın çizgileri. Benim çizgilerim.
Evet, Squid Game oynamaya karar verdim. İnşallah annem babam kızmaz. Squid Game'e çok izin vermiyorlar. Oo, son saniyede 20, 19, 18, 17, 16, Anne. Yes. Yes diyorum. Ya yes demez olaydım ya. Burada gıcık oluyorum böyle burada yazılar yazmasını, o yüzden kapattım.
Bilin bakalım niçin
<gasps> Hayır. Stop.
Oyun oynamak için. Oyun da oynarız elbet.
Stop.
Ama önce size vermem gereken bir haber var.
Stop. Ya öldüm ya. Bu çok gıcık edici. Oynamanızı tercih etmem. Şurada Squid Game'in adamı var. Like. Sen kimsin? Ne diyorsun? Ha. Bakayım hareket şey yok. Bunda yapmamışlar. Arkadaşlar ne zaman başlayacak bu ya? 2 saattir bekliyoruz. Video çekiyorum baba.
Ne videosu?
Squid Game. <laughs> Benim koltuğum.
Senin koltuğun nerede? Göktuğ mu çekmiş videoyu?
Evet. <gasps> Oh, yine öldüm arkadaşlar. Yey yey yey. Ben kazanamadım ama yine de seviniyorum. Yey yey yey. Kazananlara aferin. O da turu istiyorsunuz ama. Heh tamam. No. Bu ne? Ben bunu biliyorum. Hiç sevmem. Çıkacağım şimdi oyundan dermişim. Babam yanımda iş yapacak. Baba ses olmaz değil mi? Ha?
Oğlum,
Video çekiyorum ya.
sen istiyorsan Göktuğ'un odasına git.
Yok.
Bekle kızım, benim işim var.
Tamam bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardeşimin odasına git dedi babam. O yüzden kardeşimin odasına geldim. Aha ben burada beklerim. Hadi gel ley ley ley. Sen benimle mi dövüşeceksin? Gel. Gel ulan ulan. Ama 2 1 1.
Ağzını yüzünüzü. Evet. Arkadaşlar burayı mı? Şimdi birazdan bitireceğim oyunu. Çünkü bu bitmiyor oyun. Ay buradan gelemez değil mi? He yanlış. Evet arkadaşlar. Bu kadar yeter. Görüşürüz. Bu video biraz geç yayınlanacak biliyorum. Bay bay.